Herkese merhaba arkadaşlar, Nusret'e hoş geldiniz. Ben Serdar ve bugün sizinle biz arkadaşlar yepyeni Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz. Daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi tabii ki de unutmuyorsunuz. Umarım umarım ve umarım ilk denemede video çıkartırım ve ben çok sevinmiş olurum. Şimdi hemen ortaya yardımı düşünüyorum. Sonra arkama giderim belki. Altı çok iyi abi. Chest'i ben tek tek toplayamadım. Adamın biri geldi çaldı hepsini. Hepsi neden bu kadar çok topladığını anlamadım ama öğreneceğiz yakında, öğreneceğiz. Tamam, yükseliyor yavaş yavaş. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Umarım hack ve makrolarla karşılaşmayız arkadaşlar ve bugün konum videoda gelişini söylemeyi unuttum. Neden kanala bu kadar az video geldi arkadaşlar? Neden bu kadar kanala az video geliyor? Çünkü kanala tek ben video çektiğim için yük bana kalıyor ve ağır ağır basıyor. O yüzden yani tek çekmek zor arkadaşlar biraz. Hem de bayağı hatta bayağı zor arkadaşlar yani. O yüzden zorlanıyorum arkadaşlar. Yani 2 kişi, 3 kişiyiz hatta arkadaşlar. 3 kişi olmamıza rağmen ben niye lagım bu kadar ya? Şu yemek haşlanmış patates yiyemiyorum. Hah, yedim. Şu sandığı açalım. Şeyden çıkan sandıktan çıkan şeye bak ya. Çok iyi ya. Çok yeteneklisiniz yalnız. Şunu şöyle atalım. Sen gel, sen gel, şöyle yapalım. Aynen, çok iyi abi. Biraz da olsa zırhım oldu. Arkadaşlar bu kış bu <laughs> test de paylaşımı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Büyük ihtimal indirme linkini videonun altına koyarım ya da koymam, bilmiyorum. <laughs> Aklıma eserse koyarım arkadaşlar. Şimdi F3A çekmek istiyorum. F3A çekemiyorum çok. F3Q çekiyorum. O da yetenekli bir şey. F3A'yı oyunu yenileyeceğim. Yakında adam göremedim. Yalnız orada adam var. <laughs> Yakında adam göremiyorum ve orada adam olduğunu fark ediyorum. Ne kadar ezik bir F3A yapmışsın ya. Şu donu giyelim. Şunu atalım abi. Şöyle. Tamam, çok iyi. Abi oyun GG ya. Çankları düşünelim. Benim bilgisayarımın efsane droplamaları. Videoda değilken böyle Bandicam bazen açık kalıyor. Ona rağmen böyle 5 nefese alıyor. Ama videoya girince böyle bir ben donmalıyım diyor sanki ya. Abi çok az nefes alıyor. Flyers olduk bu arada, çok iyi. Ona baktık. Oha, burada ne kadar çok sandık varmış lan. Uyuz oldum.
Aha elmas. Çok iyi. Burada ne var? Altı elma. Ok. Ok. Şu şu. Onun dışında eksik bir şeyimiz olursa demirlerden yaparız. Ha FNS çok iyi. Tamam. Bu texture pack galiba oyun droplanıyor. Aslında default ya. 100 FPS falan alıyorum da yani ne bileyim. Oyun donuyor gibi geliyor. Neyse olalım. Şunları şöyle koyalım. Ha vallahi video çıkacak gibi duruyor ama öyle demiyorum. Neyse ne olur. Ne olmaz yani. Şunu atacağım abi. Envanterimde boş yer kaptılar. Ben kılıç yani ok yay kullanamadığım için ok da craft etmeye gerek duymuyorum arkadaşlar. Artık adam var mı? Yok galiba. Yazalım hemen kendimize ayrı kılıç yapalım. Şöyle hemen bir iron kılıç. Şöyle yapalım hemen. Çok güzel temiz. Mis gibi. Şöyle ilerleyelim. Tepelerden tepelerden ilerleyelim. Bu sandık var mı? Var. Bunu da alalım. Şöyle açabilirsek. Tamam, elma aldım. Şu mamamızı yiyelim. Şöyle. 10 kişi kaldı arkadaşlar. Ben tek yok oyunda. Herkes kendi emeğiyle oynuyor gibi gözüküyor. Orada bir adam var. Keseriz. Keseriz abi. Onu da keselim hemen. Adam da bana da alacaktı. Alamadı abi. Gapple demiş mal. Ben seni de keseyim. Tamam, seni de kestik. Çok iyi. Bakalım. Oha adamın Diamond'ı varmış. Çok iyi abi. Hemen diamond kılıç yapalım. Şunu şöyle atacağım abi. Öküz gibi item. Şöyle atalım. Gerek yok abi. Uyuz ol. Da şöyle yakalım, biri gelişmesin. Oo çakma artık hızlı kullanabiliriz yani. Normal kullanım yani çok iyi abi. Ben bundan sonra çakmak da kullanırım. Hemen kendime de bir elmas kılıç yapmak istiyorum. Bir adam kestik. Oo, ortada kapışma var. Büyük ihtimal. Guardian amca. Gel sen de keselim Guardian. Tamam gitti. Elemeyelim, elemeyelim. Şöyle ben bir kendime elmas kılıç çekmek istiyorum altıma. Çok iyi abi. Guardian Gapple dedi, ben de yiyeceğim. Onun yayı var. Uyuz oldum. Şöyle. Çapraz çize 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 çize. Taş kılıç. Adamın kılıcı yok gibi arkadaşlar neredeyse. Abi yandım. Uyuz oldum. Atma oku bir yere ederim. Tamam kestik adamı. Çok iyi abi.
Şöyle. Atalım bunun. 31 tane okumuz oldu. Uyuz oldum. <laughs> Hiç yapmadan. Şurayı şöyle yapalım. Bunu atalım. Bunları atalım. Atalım. Tamam abi, çok iyi şu an. İki adam aldık. Yani artık bu videoyu koyarım belki, bilmiyorum. İyi PvP yaptık yani. O adam biraz zorlayacak gibiydi arkadaşlar. Kılıç kılıca kalsaydık. Ama ben onu kılıç kılıca bırakmam tabii ki de. İlerleyelim arkadaşlar şöyle. Artık PvP videolarımda arkadaşlar bu test tüpüğü göreceksiniz. Çünkü bu test tüpük benim cidden çok hoşuma gitti. Şu kılıç tabi bitiriyor ya. Şu ok çekme efekti falan çok hoş bence. Bak arkadaşlar, biraz böyle ayarları 5'e aldım. Ama kendime uyuz oldum. Şöyle alta bir tıklatsam şöyle. Tamam. İyi iyi iyi. Sevdim. Burada bir şey yok. Öyle almışlar çünkü. Ayılar, açlar, sömürmüşler. Öyle yani arkadaşlar, daha çok bunun gelmesini istiyorsanız şu an 5-6 like attınız çünkü. Ben yeni bir bölümünü çekeyim arkadaşlar. Bu arada Age of da gelmiyor arkadaşlar. Çünkü Age of atamıyorum. Age of'un diğer bölümü Arda'da arkadaşlar. Arda Age of atacak ki o Age of atacak ki biz Age of'un yeni bölümlerini çekebiliriz arkadaşlar. Hani pardon, Arda'ya söyle arkadaşlar, bana değil. Bu bölümlerin altında belirtirseniz Age of artık gelsin mi gelmesin ya da Age of'ta yapacağımız şeyler söyleyin arkadaşlar ve biz de yapalım. Age of çok sevmişsiniz. Cidden çok sevmişsiniz. Çok hoşuma gitti Age of yani. Sevmeniz de beni hoşlandırdı cidden. Öyle yani. Yani bu videonun altında belirtirseniz Age of için biz de bir karar alırız artık arkadaşlar Age of'a. İşte deyin ki Age of'ta şunu şunu yapın, biz de şunu şunu yapalım yani. Age of güzel bir seri bence. Ama Age of'ta böyle çok bir şey yapamadıktan sonra ya kalıyor insan. İnsanı bir kalıyor yani. Ne bileyim. Bir düşünüyor, acaba artık Age of çeksem mi? Like'lar düşüyor gibi. Arkadaşlar cidden bu arada en son Age of videosuna gelen like çok az yani. Ben 8 like 6 like yazdım ama oraya 8 like gelir diye ummuştum. 6 like yazarken. 8 like da gelmedi. Neyse, bir dahaki artık Age of videosunda böyle 8-10 like falan atarsınız artık. Şuraya gelmişken de kendimize bir tane elmastan kafalık yapalım. Atalım abi, elmas kafamızı giyelim. Öyle yani arkadaşlar. Tabii ben yine bu çantayı düşüreceğim. Arkadaşlar artık tüm PvP videolarımda bu test tüpü göreceksiniz. Eğer bu test tüpü de istiyorsanız aşağıdan tabii ki linki vereceğim. Aa, videoda çıktı ilk denememizden, çok iyi abi ya. Artık çok mu pro olduk biz. Adam galiba hack ya. Ha, değil mi?
Şuna zıplayalım arkadaşlar, ekmek yaparız. <laughs> Tohumla buğday geliyor. Neyse şöyle uzayalım buradan. Abi uyuz oldum kendime. Bir de arkadaşlar bu serverda bir sorun var. Adama daldığın halde senin şeyini çarpıyorlar. Yıldırım çarpıyor sana. Onu da ayrı uyuz oluyorum yani. Öyle yani. Aa, bizim köyün plakası. Yes. <laughs> Neyse ilerleyelim şöyle. Arkadaşlar yakında bir yaz saatinde düşündüğümüz bir fikir var. Soru cevap tarzı bir şeyler yapacağız yani. Kendimize soru hazırlayacağız ve soruları kendimiz çözeceğiz arkadaşlar. Garip bir şey olacak. Neyse hadi başlayalım hemen. Şu adama tim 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 tim. Tim tim tim. Neyse tim olmaz. O yürü git. Gel buraya. La beni niye çarpıyorsun? Tamam ben adamlara gidiyorum. Tamam adamlara gidiyorum. Abi kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün de bu kadar. Daha çok gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi tabii ki unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.